Kusura bakın. Seyit Osman kesken bir boğa, Zaydabay salgan kaburga, allay balay Medine'nin dayanalmagan sabırga. Medinen kaşkan kesesi, cavun cavgan sebelep, Seyit Osmanğa ne buan caş bikesin töbelep. Tenzil ablanın
Türkçesi nasıl?
Seyit Osman kesken bir, Seyit Osman bir boğa kesmiş. Zaydabay yani kaynanası bir kemiklerini koymuş kazana. Ama allay balay Medine, gelin adı Medine, demiş, anacığım yani biraz da et pişirelim. Kemikleri koyacağına et pişirelim. Sonra ne dediyse Medine'nin sözü geçmemiş, dayanamadan sabırla. Yani sabredememiş, kaçmış. Medine kaçkan gecesi, Medine'nin kaçtığı gece cavun cavgan sebelep. Yağmur böyle böyle sebelep yağıyormuş. Seyit Osmanğa ne bu? Seyit Osman arkadan yetişmiş kocası. Seyit Osmanğa ne bu? Caş bikesin töbelep. Ne oldu Seyit Osman böyle genç, genç karısını dövüyor diye. Yakalamış, Seyit Osman karıyı dövüyormuş. <laughs> Olay bu.